Evet, Fit Kültür'e hoş geldiniz. Ben antrenörünüz Erhan. Bugün kardiyo ağırlıklı bir egzersiz yapacağız. İçinde çok tatlı core hareketleri de olacak. Core ve kardiyo birlikte olacak. Yoğun bir egzersiz. Yeni başlayanlar lütfen hareketleri 5 set yapacağız. Birini yap, birini yapma şeklinde yapsınlar yeni başlayanlar. Dinlenme sürelerimiz çok kısa çünkü bugünkü antrenmanda. Tabata workout yapacağız ama normalde Tabata'ları 8 set yapıyoruz ama burada 5 set olarak planladık. <clears throat> Hareket sayısını çeşitlendireceğiz onun yerine. <clears throat> İlk hareketimiz burpee olacak. 20 saniye yapacağız. 10 saniye dinleneceğiz. 20 yapacağız, 10 dinleneceğiz, 5 tane. <clears throat> Yeni başlayanlar 20 yap, 10 dinlen, 20 dinlen, 10 dinlen, 20 yap tekrar. Yani toplamda 2 ya da 3 set yap. Daha fazla yapma. Yoğun bir egzersiz çünkü. Tamam? Ya da çok düşük tempoda 10 yap, 20 dinlen. Onu yapabilirsin. Aa, bu daha güzel. 10 saniye yapıp 20 saniye dinlenebilirsin. Tersten. Tamam. Burpee hareketinin basamakları da var tabi. Yeni başlayanlar sadece bunu yapsın. İn ve ayağa kalk. İkinci seviye ayağa kalktığında küçük zıplasın. Ellerini şöyle başının üstüne birbirine dokunacak kadar. İkinci seviyede o. Üçüncü seviye buradan zıpla ama sırtın dümdüz. Öne zıpla ve yukarı zıpla. En son seviyede zıpladıktan sonra kendini yere bırak. Tekrar ayağa kalk. 20 saniye içerisinde yapabildiğin en fazla tekrarı yapmaya çalışıyorsun. Nabzın çok yükselebilir. Lütfen dinlen, nefeslen, tekrar devam et. Zorlandıysan, başın döndüyse, miden bulandıysa egzersizi bırak. Anlaştık mı? Bugün biraz yüksek tempo. Şurayı da sıkıştıralım şöyle. <clears throat> Yani ilerleyen setlerde zorlaşacak çünkü. O yüzden arada durup dinlenip nefes alıp tekrar yapabilirsin. Herkes minderinin başına. Haydi bakalım. 5 set. 3. Başladık. Dinlen. Buraya kadar iyi. 3'ten sonra başlayacak. 3, 2, gel.
Mola. Dinlen, dinlen, dinlen. 3. Evet, gel. Devam, bir tane daha, bir tane daha. Güzel. Son iki. En zor kısmı. 3. Kendi koy verme, beline dikkat. Dinlen. Son set. Hazır. Gel. Evet, stop mola. Evet. 1,5 dakika dinlenme. Nefesten bolca su iç. 2-3 yudum. Bolca değil, bolca değil. Derin derin nefes al. Yavaş yavaş bırak. Çok aşırı zorlananlar süreleri düşürebilir. 15 saniye düşebilirsiniz. Yani 15 yap, 15 dinlen. Sıradaki hareket squat jump. Yarım squat. Şu kadar. Kolu uzattın, zıplarken elleri çek geriye. Bu. Yani ayağın yere değdiği anda yumuşat, zıpla. Tamam. Dizim ağrıyor, bunu yapamıyorum. Sadece bunu yap, koş. Ya da jumping jack yap. Farklı bir hareket. Hazır, 10 saniye kaldı. Gel bakalım. Hazır, 3, 2, 1, başla.
Kalça en fazla dize kadar. Oraya kadar bile değil. Kalça diz seviyesine kadar inmesin bile. Mola. Yani şöyle kalabilir. Burası en fazla. Ama biraz dizden yukarıda kalsın. Hazır. Gel gel gel. 3, 2, 1. Topuğunu kaldırma. Ya squat otururken topuk yerde kalsın. Böyle değil, dikkat. Devam. Zıpla zıpla zıpla. 2, 1. Salla bacakları. İyi misin? Başla. Başla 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 şunu hemen rahatsız etme moduna aldım. Devam. Devam. Dinlen bakalım. 2 mi kaldı? 2, 1, go. Düz bacak yukarıda, kalkınca düz. Dümdüz zıpla. Minik otur çok zorlandığında. Dinlendir. Son bir. Gel gel gel. Hop. Ay ay. Hep dördüncü bölgedeyiz hep. Bugün 500 kalori geçeriz. Ah. Mola. 1,5 dakika. 3 yudum su. Ah. Climber yapacağız, dağcı. Şınav pozisyonunda koşma. İnşallah bundan da telif yemeyiz ha. Bu şarkı da bilindik bir şarkı. Oh. Ah. Oh. Oh. Ciğerim ağzımdan atmaya başladı. Kendince sakinleştir. Tempo çok yüksek bak. Yeni başladıysan lütfen 15 saniyeyi geçme. Hatta arada bir tane fazladan set dinlen. Ya bir yap bir dinlen ya da iki yap bir dinlen.
Sıradaki. Yeni başlayanlar sadece duruyor. Başımız ellerin önünde. İkinci seviye. Dizini çek. Hatta istersen buraya dokun. Yani yere dokun, çek. Yapabiliyorsan kaldırarak yap. Diğerleri koşarak. Ama başımız hep şu ellerin önünde. Yük hep kollarda. Hadi hazır. Al pozisyonu. 3. Zıpla, tempo sende. Kalçanı biraz indir aşağıya. Dizler yere paralel geçsin. Karna doğru gelsin. Başını arkaya kaçırma. 2, 1.
Rest.
Oh. Serbest dinlen. Kolundaki yükü bir gevşet. Hazır. 3.
Let's go.
Çek çek, göğsüne kadar çek. Belini ağrıyorsa sadece dur. Ya da dizlerini koy. Belinin ağrımadığı bir pozisyon bul.
Rest.
Belinin acımadığı bir pozisyon bul. Ağrıdığı noktayı zorlama. Gel. Üçüncü set.
Let's go.
Sıçra bakalım. Evet.
Rest.
Dizleri çekerken sanki kendi göğsüne diz vuracakmışsın gibi. Birazcık sert çek. Hazır. Hadi bakalım 4. Devam. Devam. Bir tane daha kaldı. Nefis gidiyoruz, nefis. Umarım orası da öyledir. Oh. Son. Hadi bakalım.
Last round.
Bu nasıl dinlenme? 10 saniye dinlenme mi olur? Ah hocam ah. Yaktın bizi hocam. <coughs> Oh. Ah. Ah yeter. 2 1. Dinlen. Oh. Ah. Dikkat et, devirme oraya. Oh.
Sırada bir tane göbek killer var. Her zamanki yaptığımız mekik. <coughs> Double crunch ya da crunch. Ama Tabata ile ne hale geliyor göreceksiniz. Oh. Yeni başlayanlar sadece bu. Bacağına dokun çek. Yapabilen istersen hafif destek de alabilirsin. Kalk. Ayağına dokun 2. Üçüncü seviye. Tek tek. Dördüncü seviye. İki bacağı birden kaldır ve yat. Ayağına dokundun. Belimin altı boş. Poponun üzerinde dengede kaldın. Tamam, 20 yap. 10 dinlen. Karnımız çok fena yanacak. Şimdiden hazırla kendini buna. Set arasında vurabilirsin böyle karnına. Oh. Ah. Hazır, 10 saniye. Pozisyon al. Yat.
Let's go.
Oh. Biraz tempo. 3, 2, 1, stop. Hazır. Hadi başladık. Hoppa. Hop. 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 Oh. Hoppa. Kaldır 3. Güzel. Haydi gel.
Let's go.
Hadi iki daha sıkıştır. Haydi son.
Rest.
Güzel. Nefis. Yeni başlayanlar kısa yapıyorsunuz değil mi? Ya da minik minik yap. Hazır.
Let's go.
Kaç yapıyoruz? 4 mü bu?
5.
5. Ah.
Ah. Ah. Ah. Ah. Güzel. Vur bakalım karnına. Yalandan bağırıyorum ha bir kısmını. Sonra orada. Aa, bir tane daha var. Devam. Beni kandırdın bak. Devam, devam. Oh. Ah. Ah. Bir tane daha.
Rest.
Evet, dinlendik. Sonra yok efendim Erhan Hoca bile zorlanmış. Yok efendim aşırı zormuş, hoca bile yapamamış. Sakın. Ay ay ay. Oh. Ayakta devam edeceğiz. Oh. Ay ay ay. Minderde sağa sola sumo jump yapacağız. Ah. Bir ayağın burada minderin önüne düşün. Yere dokundun hop. Diğerine dokundun hop. Yere dokundun. Tamam, yeni başlayanlar dokun, kalk. Diğerine dokun, kalk. Sadece bunu yapabilirsiniz. Ya da sadece küçük küçük zıplayabilirsiniz böyle. Yapabilenler buradan karşıya, oradan karşıya. Var da 15 saniye daha var. Süper süper. <clears throat> Yere dokunuyoruz ama. Gövdeyi dik tutarak, çok böyle kapanmadan. Hazır, pozisyon al bakalım.
Let's go.
Sağdayken sağ elinle, soldayken sol elinle dokun. Ayaklar paralel, tam yana. Tekrar buraya. İki ayak birden aynı anda kesilsin yerde. Diğer kolunu şöyle geri alabilirsin. Mola. Dokunurken hafif şöyle döndürebilirsin gövdeyi. Tamam. Hayda, ne çabuk. <laughs> Haydi hop. Çok yorulduğunda böyle yürüyerek de geçebilirsin. Ama sıçramak istersen ve hatta daha da hızlı yapabilirsin. Hop, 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 hop. Böyle maksimum sürat yapabilirsin. Ah. Çok hızlı yapınca bacaklar fena yanıyor tabii. <clears throat> Yine bitti. Hadi bakalım.
10 daha devam. Mola. Kaldı 2. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Hadi. Hoppa. Hoppa. Hadi son bir tane daha. Hoppa. Çok iyisiniz, çok. Devam, son. Hazır. Hop. Biraz hızlanabilirsin, son set. Kullan gücünü bakalım. Göğsünü dik tut, kambur olma. Ya böyle bırakma kendini aşağı. Göğsün böyle bir goril gibi dik. Vur bacaklarını vur. Ah. Son hareket. Şaka maka antrenman bitti. Ah. Ne çabuk bitti. Ah. Bu arada 4 GB sığıyor. 4 dakika değilmiş o, 4 GB'mış. Şu ana kadar gitti vallahi. Ah. Sıradaki hareket plank ve jack. Plank'te zıplama. Hem karın hem kardiyo aynı anda, core aynı anda. Yeni başlayanlar dizlerin üstünde plank ama kalça aşağıda öyle. Başımız şu tam elimizin hizasında. İkinci seviye. Üçüncü seviye. Tek tek kaldır indir. Ya da aç kapat. Yapabilen zıpla. Her seviyeyi gösteriyorum arkadaşlar. Tane tane anlatıyorum. Lütfen kendi seviyenize göre yapın. Hırpalamayın vücudunuzu. Hadi bakalım, hazır. Ay ay ay. Kalça aşağıda. Karnın sıkı. Başın hafifçe ileride. Şu baş parmağını kaldırdığında hafifçe alnına dokunacak gibi düşün.
Minderin kenarları, çok dışına çıkmana da gerek yok. Minderin hemen kenarına ve tam kapalı. Hazır. <coughs> 3. Yorulduğunda sadece buna geç. Sadece dur. Sıçramaktan yorulduğunda. Karnın sıkı olsun. Belini çok boşta bırakırsan belinde ağrı hissedebilirsin. Hissetme onu. Hissediyorsan dur, zıplama. Dinlen, dinlen, dinlen. Şaka maka bitirdik hadi. 2. Hop. Kalça biraz aşağı. Çok dikme yukarı. Başın biraz öne. 10 devam. 3. 2. 1. Kaldı 2. Bitmek üzere, hadi bakalım. Yayın bittikten sonra çok kısa, kısa sohbet var. Gel. Başla. Dinlen. Son bir tane kaldı. <clears throat> Hadi bakalım. Gel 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 gel. Hoppa. Ah. Ah. Oh. Harikasınız ya. Eller önde. Poponu tavana doğru kaldır, bekle burada. Başını bırakabilirsin yere. Oh. Evet gel. Kalçanı yere koy. Ellerini omuzlarının altına koy. Hafifçe yukarı doğru kaldır. Hatta istersen <clears throat> bu kadar kalkabilirsin. Ama belini ağrıyorsa çok sert bırakma aşağıya. <clears throat> Toplan. Kedi inek. Çok yavaş. Ver nefes, ver, ver, ver. Karşıya bakarken al nefes. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes.
Ve yavaşça bıraktık. Huh. Arkadaşlar ayağınıza sağlık. Bir yere kaybolmuyorsunuz. Biraz sohbet edeceğiz. İki yudum su iç gel. YouTube takip ettiğinizi biliyorum. Çok teşekkürler her şey için. Abone olmayı unutmayın ama lütfen, olur mu? Yorumlarınızı da aşağıya doldurun. Hadi görüşmek üzere.